Çıkıyoruz. Evet, İstanbul'da Ducati'nin etkinliği var. Ee, oraya yola çıkacağız şimdi. Basacağız, gideceğiz. Erken geldiğimiz için dörtte gelin dedim. Şu benim. Intercity İstanbul Park'tayız şu anda.
iki yüz seksen. İşte şaka mı lan bu? Ya olabilir mi böyle bir şey? Organizasyon için saat erken birde geldim ben buraya. Sürecini ben yöneteceğim dedi. Ben
Ee, ya İzmir'den İstanbul'a gelinir mi? Vallahi gelinir, billahi gelinir. yüz bir.
yüz bir. Motosiklete giriş bir sıfır bir.
Selçuk, okuttun mu sen? Tamam. Yani onlar
Ya da bütün alanları tekrar yeşillendirmeyi başaracağız. Ben bunu yapabileceğimize inanıyorum. iki yüz elli adet fidan bağışlandı Tema Vakfı'na.
Yuhuu! Korlas'ın düzenlemiş olduğu etkinlik şu anda bitti değerli izleyenler. Hem de motorun tanıtımı yapıldı şu anda. Muazzam bir ortam var burada. Herkesin motoru uçuyor. Yani çok yüksek motorlar, çok büyük devirli motorlar bu motorlar. Biz de zorla girdik yani. Beyefendiliğimizle girdik, öyle söyleyeyim. Baştan almadılar. Ama bir şekilde kendimizi içeri kabul ettirdik. İçeri alındıktan sonra tekrar <laughs> birisi geldi, sizi dedi dışarı almamız lazım dedi. Neyse, onu da atlattık. Yine onu da e, güzel bir şekilde çözdük. Olay bitti yani. Şu anda bitti etkinlik, çıkıyoruz. Martı kardeş, ne haber? Ve eve geldik. Yakıt, şarj, ben. Hepimiz bittik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.